Ne oldu?
Senin kafanın arkasında da mı gözün var?
Ya on dakikadır kıvranıyorsun orada. Belli ki bir şey olmuş. Kiminle alakalı? Ona göre heyecan yapacağım. Yani kıymet derecesi kaç?
On. Hatta bin beş yüz. Evet evet bin beş yüz.
Poy- Poyraz'la mı ilgili?
Ee, İdil e, makası bıraksan mı acaba?
Poyraz'la mı ilgili dedim.
Poyraz'la ve e, o kızla ilgili.
Hangi kız?
Hani yarışmada dans ettiği var ya. Adaya geri dönmüş.
Uhu gibi kız ya. Yakışıklı çocuğu buldu tabii, bırakmıyor peşini. Ama yani o Poyraz'ı tanımıyor. Poyraz hiç ona yüz verir mi ya? Biz yıllardır tanışıyoruz. Ben babaannesinin kanatsız meleğiyim ama bana bile karizmasını bozmuyor. Yani o kız iki günde ne yapabileceğini sanıyorsa.
Dün gece sahilde öpüşmüşler.
Bu yolu yaptırmak lazım. Yani konuklara gelirken spor ayakkabıyla gelin denmez. Sonra salaş bir kamping işletiyoruz falan sanırlar.
Bak sen buraya beton falan döktürmeyi düşünüyorsan vazgeç. Taş döşeriz.
Taş maliyeti artırır.
Ustalar gelmiş. Geç kalmayalım.
Ustalar gelmiş, geç kalmayın. Çık. Bekle, bekle. Bekle.
Kim görmüş öpüştüklerini?
Bütün ada görmüş.
Yapma ya.
Burası ne kokuyor böyle, ne kadar güzelmiş.
Aa, mimoza. Her baharda rüzgar bütün adanın mimoza kokusunu alır buraya getirir.
Bak bunu mutlaka siteye yazalım. İnsanlar hikayesi olan yerleri severler.
Aynen.
Günaydın.
Günaydın. Erken gelmişsiniz.
Beş dakika oldu geleli. Bu hanım kızımız?
Haziran.
Memnun oldum.
Poyraz'ın ortağıyım. Biz burayı hep beraber hip bir butik otele çevireceğiz. Ama önce bir zemin etüdü yapalım. Sonra ben size yapacağımız projeyle alakalı zaman ve para maliyetini gösteren bir sunum hazırlayacağım.
Ali Usta, biz bir bakalım tesisatları da maliyeti ne olacak, ne harcayacağız, nereden kısacağız bir onları görelim.
Duyduk, çok sevindik kızım. Bir ömür boyu sürsün inşallah.
Çok sağ olun. Ha. Bir ömür değil. Bir sezon gitsin yeter.
Ali işte bur- burada şimdi topraklama var ya.
Bu yerlerdeki taşlar falan da güzelmiş.
O yüzden ben hiçbir şey görmek istemiyorum.
Buraya kargılar yaparız.
Her şeyi yer altına alalım.
Ondan sonra boyalarını değiştiririz. Şuraya şirin bir resepsiyon yaptık mı tamamdır. Ha bu arada benim İstanbul'da bildiğim çok iyi bir vintage dükkan var. Oraya gidip mobilya seçmemiz lazım.
Ben gelmem İstanbul'a falan.
Niye?
E, gelmem çünkü.
İyi. O zaman ben gidip seçerim, sen de getirdiklerime razı olursun. Ha bak bu arada bu duvarı yıkmamız lazım. Bir kere o konuda kesinlikle anlaşalım, tamam mı?
Duvar kolay. Bir günde yıkılır. Ali Usta, hatları da göstereyim sana.
Bir günde yıkılır mı? Unutmamış. Önce göz göze gelmekten kaçıyor musun dedi. Şimdi yine iman laf.
Ya kelime kelime aktar.
Duvar bir günde yıkılır dedi. Bir günde öptüm ya, onu kastetmiş olabilir mi?
Hmm, ben de şüphelendim.
Unutmadıysa. Bunu da atalım.
Olur.
Bir dakika, neye atıyorsun ya? Dursun bu.
Atılsın.
Dursun dedim.
Bak retroyu ben de severim. Ama bu eski çalışmaz ki.
Eskidi diye hemen çöpe mi atalım bunu?
Bak benim eskiyle işim olmaz. Ben geleceğin peşindeyim.
Odalara bakacak mısınız?
Bakalım usta, bakalım.
Ya bir konuda da anlaşalım ya. Bir konuda anlaşalım ya.